Rize'de yaklaşan 2021 yaş çay sezonu öncesinde müstahsiller çay bahçelerine girmeye başladı. Sezona verimli başlamak isteyen üreticiler önce çaylarını budayarak işe koyuldu. Çay budama evresini gübreleme işlemi takip ediyor. Tüm işlemler bittikten sonra ise sıra çayı toplayıp satmaya geliyor. Çay İşletmeleri Müdürlüğü'ne çay vermek isteyen üreticiler için çay tarım arazilerinin 10'da 1'inde budama işlemi gerçekleştirilmek zorunda.
Usulüne uygun faaliyet yapar, usulüne uygun gelir, usulüne uygun toplarlarsa rahat bir sezon geçiririz. Bakın biz geçen sene pandemiyle ilgili en rahat süreci çay döneminde geçirdik.
Rize Valisi Kemal Çeber, Covid-19 salgını nedeniyle de bazı uyarılarda bulundu.
Gelen yarıcılarımızın, ortakçılarımızın, işçi kardeşlerimizin getirildikleri yerde kendilerine tahsis edilen ikametgahta mutlaka kalmalarını, 10 gün oradan ayrılmamalarını ve çay bahçesiyle orası arasında kendilerini izole etmelerini isteyeceğiz.